Değerli dostlar, çok çok selamlar. Size birkaç rakam konusunda bilgi vereceğim ve özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Nasıl bir ağır ekonomik krizde olduğumuzu ve kimler eliyle bu krizin yaratıldığını anlamak açısından bu rakamlar çok çok önemli. Bakınız, 2018'den itibaren döviz kuru hızla yükseldi. 6 liralardan döviz kuru işte dolar için 38 liralara kadar çıktı. Ama bu döviz kuru bu uzun vadede yüksekliğini korurken bu esnada ne oldu? Asıl mesele olan o. Hazineden nasıl bir yük, hazineye nasıl bir yük oluştu? 6-7 yıldır asıl mesele bu. Bu esnada döviz kuru yükselirken yap işlet devret projeleriyle yol, köprü, tünel, hastane, enerji santralleri, hava limanları ve enerji santrallerine döviz üzerinden gelir garantisi verildi. Bakın, bu projelere döviz üzerinden gelir garantisi verilirken döviz kuru hızla yükseldi. Bir şey daha yapıldı. İç borçtaki döviz yükü arttırıldı. Yani iç borç dövizle alındı ve bir anda merkezi yönetim bütçe borcu da döviz kuruna bağlı olarak artmaya başladı. 2018 yılında merkezi yönetim bütçe borcu 1 trilyonken işte bugün geldiğimiz noktada 9.9 trilyon TL'ye çıktı. Ve bu esnada faiz yükseldi ve bir anda Türkiye'nin bu süreçler itibariyle ve önümüzdeki yıllar itibariyle ödeyeceği faiz miktarı da bir o kadar fırladı. 2024 yılında 1.2 trilyon TL faiz ödeyen Türkiye 2025 yılında 2 trilyon civarında faiz ödemesi planlanmaktadır. Ve aynı zamanda bu esnada yine başka bir şey daha yapılıyor. Kamunun özel şirketlere olan ödemeleri döviz üzerinden yapılırken kimi kamu özel şirketlerin devlete olan ödemeleri TL'ye çevrilerek tahsil edilerek yine kamu zarara uğratılıyor. Yani döviz kuru bu kadar yüksekken dediğimiz gibi iç borç yükü ve yap işlet devletlere verilen döviz ödemeleri üzerinden hazineden çıkan para, çıkan ve çıkacak olan belli uzun süreler olarak çıkacak para trilyonlar civarında. Bu katlanılamaz bir durum, bu istenilen, yaratılan bir durum. Bu bir kaynak transferidir. İşte yap işlet devret ve hadi yap işlet devret, iç borcu niye dövizle aldınız? Sonra döviz kuru yükseliyor, sonra faiz yükseliyor ve hazinenin üzerindeki faiz yükü bir anda artıyor. İç borç 2002'de 200 milyar lira civarındayken bugün 6.9 trilyonlara yükselmiş durumda. Dış borç 130 milyar dolarlardan bugün 525 milyar dolarlara çıkmış durumda. Dediğim gibi merkezi bütçe borcu da 2018'de 1 trilyonken bugün 9.9 trilyon TL'ye çıkmış. Maalesef bu kadar büyük rakam, düşünün ki 2018'de 1 trilyon için bütçe Merkezi bütçe borcu 1 trilyona göre faiz öderken bugün 9.9 trilyona göre faiz ödüyor. Bu katlanılamaz bir durum. Maalesef bunu yaratan doğrudan ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisidir. Kolay kolay bu sarmaldan çıkılması mümkün değil. Bu kararlardan vazgeçilmediği sürece ki geçilmesin diye de Cumhurbaşkanı Erdoğan bu projelere gitti. Londra Tahkim Mahkemesi garantisi verdi. Durum bu anlamda çok çok vahim. Hepinize saygılar sunuyorum.